Dünyada bir şeyler toparlanıyor gibi görünmesine rağmen hala belirsizlik açıklamaları yapılırken Türkiye'de bir şeyler ısrarla toparlanmıyor olmasına rağmen harika açıklamaları gelmeye devam ediyor. İki ekonomi arasındaki farkı böyle yorumlayabiliriz açıkçası. Bugün dış ticaret açığından bahsedeceğiz arkadaşlar. Dış ticaret açığı, Ekim'in dış ticaret açığı bu. Kasım ve Aralık daha açıklanmadı. 100 milyar doları an itibariyle geçmiş bulunuyoruz arkadaşlar. 100.4 milyar dolara gelmiş durumda Ocak-Ekim dönemindeki dış ticaret açığı. Görünen o ki en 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 iyi ihtimalle biz 110 ile 120 milyar dolar arasında bir yerlerde bu yılı kapatacağız. Daha yılın başında sizlerle paylaşmıştım. 110-120 milyar dolar aralığında tam da burayı nokta atışı söylemiştik resmen. 110-120 milyar dolar civarında bir dış ticaret açığı olur. Çok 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 iyi ihtimalle 50 milyar dolarlık, hadi hadi zorladık 60 milyar dolarlık bir turizm geliri olursa öyle bir durumda da 50 ile 60 milyar dolar civarında bir cari açık olur demiştik. İşte geldiğimiz nokta orası. Hala doların düşeceğini iddia eden bazı zatlar, bazı arkadaşlar var. Ya da buralarda kalabileceğini düşünenler var. Mümkün değil arkadaşlar. Bakın enflasyonu bu kez tamamen dışarıda bırakıyorum. Tamamen dış ticaret açığından bahsediyorum. Dış ticaret açığı ve cari açık bize gösteriyor ki dolar yükselmeye devam edecek. Kim ne derse desin hiç umurumda değil arkadaşlar. Nasıl daha önce ben daha dolar 3 lirayken 10 lira dediğim zaman bizimle dalga geçiyorlardı. O zaman da umurumuzda değildi. Çünkü doğruları söylediğimize sonuna kadar inanıyorduk. Bugün de aynı noktadayız. Eğer doğruları söylüyorsak söylemeye devam edeceğiz ve sizleri uyarmaya devam edeceğiz. Bizim ana görevimiz bu. Biz kimseye yaranmaya çalışmıyoruz. Tek bir yere yaranmaya çalışıyoruz ki oraya gerçekten yaranmaya çalışıyoruz. Vatandaşın kendisi, yani bizi izleyen dostlarımız ya da izlemese de bizden bir şekilde haberdar olan dostlarımızı uyarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arka arkaya Fed başkanlarından gelen açıklamalar var. Onları değerlendireceğiz. Biraz karmaşık açıklamalar. Avustralya, İngiltere ve Tayland Merkez Bankalarının yaptığı açıklamalar var. Onları da yine sizinle paylaşacağım. Gerçekten her şey güllük gülistanlık mı? Önümüzdeki dönemde ciddi ciddi bir faiz indirimine mi gidiliyor? Tam tersi bir tabloyla karşı karşıya kalabilir miyiz? Ve piyasalarda bir terse düşme durumu olabilir mi? Altına dikkat edin arkadaşlar. Altın fiyatları yükselecek bir kere, onu söyleyeyim. Önümüzdeki dönemde yükselecek ama bu o dönem mi emin değilim. 2300, 2400, belki 2500 dolar seviyelerini görecek. Bence 2070 dolar seviyesini, rekor seviyesini Kıracak. Ama o gün bugün mü bir kez daha söylüyorum, emin değilim. Yani bir miktar geri çekilme olabilir, dikkatli olalım. Altının onsu için bahsediyorum. Gram altında tablo şu biliyorsunuz. Çarpan etkileri var. Ons çarpı dolar. Dolar yükselmeye devam ederse gram altın yükselir. Ons yükselmese bile. Ons epey bir yükseldi. Onun için dikkatli olmakta fayda var diyorum. Bir de benim dikkatimi çeken şey navlun endeksi arkadaşlar. 2391 dolar seviyesine geldi. Paldır küldür yükseliyor. Dikkatinizi çekerim. Bir %13'lük yükseliş vardı. Bugün de %5.84'lük yükseliş var. Bayağı maliyetleri yukarı atıyor. Babalar hani enflasyon düşüyor, kontrol altında falan diyorlar ya. O babalara rağmen navlun endeksinin yükseliyor olması, petrol fiyatlarının hala yüksek seviyelerini koruyor olması, bir şeylerin belirsiz olması, yeni bir enflasyon dalgasıyla karşı karşıya kalabiliriz. Bunu bir tarafa koyalım. Bu faiz indirim beklentileriyle bakın. Amerika'da konut fiyatları yükselmeye başladı. Tüketici güveni artmaya başladı. Bunlar tehlikeli sinyaller. Bu bize şunu gösteriyor. Yarın öbür gün talep odaklı bir fiyat artışı olabilir. Amerika, Avrupa ve dünya tarafında. Dolayısıyla ekstra bir enflasyonla karşı karşıya kalabilir merkez bankaları. Faiz indirimi beklerken haşırt diye bir anda faiz arttırımları gelebilir. Onun için dikkatli olalım arkadaşlar. Enes Çetin, Selçuk Bey 93.9 milyar dolar görünüyor şu an dış ticaret açığı. Ben de aynı hatayı yaptım arkadaşlar. Ben de öyle gördüm. Ben de öyle gördüm. Ama orada küçücük bir ayrıntı var. Sanıyorum Bloomberg'den izliyorsunuz siz de. Ocak-Eylül dönemi arkadaşlar. Ocak-Eylül dönemi. Ocak-Eylül dönemine bir de Ekim dış ticaret açığını eklemek zorundasınız. Bakın şöyle bir şey yapmışlar. Ekim'deki dış ticaret açığını, aylık dış ticaret açığını açıklamışlar. 6,5 milyar dolar. Sonra da demişler ki Ocak-Eylül dönemindeki dış ticaret açığı 93.9 milyar dolar. Nasıl yanıltıyorlar görüyorsunuz değil mi? İşte illüzyon ekonomisi, illüzyon verileri diyoruz ya arkadaşlar. Bundan dolayı diyorum. Ben de yanıldım bu arada. İlk baktığımda bir 100 milyar dolar olmamış en azından falan dedim. Sonra arkadaşlar daha dikkatli baktığımda, hatta haberi son dakika haberini hemen açalım. Sizler de girebilirsiniz. Bloomberg'de son dakikaya girin arkadaşlar. Bakın yazıyor burada, diyor ki 22.9 milyar dolarlık bir ihracat gerçekleşti. Ekim'de ithalat verilerini açıklıyor. Ekim'de yıllık 0.6 arttı. 29.4 milyar. Doğal olarak da Ekim ayında 6,5 milyar dolarlık bir dış ticaret açığı var deniliyor. Hemen altında da şu yazıyor arkadaşlar. TÜİK Ocak-Eylül döneminde dış ticaret açığı yıllık %3.2 artarak 93.9 milyar dolar oldu.
Şimdi Bloomberg bir hata yapıyorsa o apayrı bir konu. Ekim ayında işin içine kattığınızda 100.4 milyar dolar. Görüyorsunuz değil mi? Yani ben buna kızıyorum işte. Ya kardeşim 100 milyarsa 100 milyar diye açıklama yap. Ne olacak? 90 ise 90 de. Yani Ocak-Eylül döneminde 93.9 milyar dolar deyip milletin aklıyla oynamanın anlamı var mı? Yapmayın böyle şeyler ya. Sizlerden bir küçük ricam, lütfen bizi nereden izliyorsanız yazınız. Aynı zamanda beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyiniz. Çok haklı olarak beğen tuşuna basmayı unutuyorsunuz. Beğen tuşuna basmayı ya da like tuşuna basmayı diğer adıyla unutmayalım arkadaşlar. Bizi nereden izliyorsanız yazmayı ihmal etmeyin. Şimdi merkez bankaları faiz indirecek mi? Sorumuz bu. Yurt dışındaki merkez bankalarından bahsediyoruz. Fed Yönetim Kurulu üyesi Waller diye bir beyefendi var. Abi açıklama yapıyor. Diyor ki enflasyonun önümüzdeki 3 ila 5 ay içinde düşmeye devam etmesi halinde Fed faizleri düşürmeye başlayabilir. Bu açıklama şöyle algılanıyor. Fed faizleri indirecek. Bak görüyor musunuz? Fed faizleri indirme sinyali verdi. Fed çatır çutur faiz indirip işi bitirecek. Tamam, bu döngünün sonuna geldik. En yüksek seviyeye ulaştık falan filan. İşine böyle geliyor. Abi işleri adamların bu. Adamlar bir şey ucuzken alıyor, sonra bir şeyi değerini bulduğunda satıyor. Değerini bulmayan başka bir şeye yönelip onu alıyor. Bundan da para kazanıyorlar. Adamların işi bu. Bunu da öyle kısa vadeli falan yapmıyor. Hiçbir hedge fon kısa vadeli yapmıyor. Bakmayın günlük alsat işlemlerine. Esas yaptıkları işlemler şu arkadaşlar. Mesela pandemi bitiyor. Pandemi sonrasında bir tedarik krizi başlıyor. Enflasyonist bir ortam doğuyor. Merkez bankaları piyasadan para çekmeye başlıyor. Ha diyor adamlar. Tamam, tam zamanı. Şimdi tahvile girelim. Hisse senedinden çıkalım. Kripto paralardan çıkalım. Altından çıkalım. Buradaki parayı daha ucuz olan yerlerde değerlendirelim diyorlar. O tarafa yöneliyorlar. Çok doğru bir adım bu. Spekülasyon budur zaten arkadaşlar. Bu arada spekülasyon yasal bir şeydir. İllegal bir şeyden bahsetmiyoruz. Çünkü birileri şey diyor ya, abi spekülasyon yapıyorlar, bunları hapse atmak lazım. Spekülasyon o değil arkadaşlar. Spekülasyon yapılan adam hapse atılmaz. Manipülasyon yapan adam hapse atılır. Manipülasyon yapan adam finansal olarak cezalandırılır ya da kanuni olarak cezalandırılır. Çünkü ikisi arasında çok derin bir fark var. Spekülasyon doğru zamanda doğru yerde pozisyon almaktır. Herhangi bir üründe. Bu bir finansal ürün olabilir, bu bir gayrimenkul olabilir. Fark etmez arkadaşlar. Yani siz ev fiyatlarının yükseleceğine inanıyorsunuzdur, gidip ev alıyorsunuzdur, aslında spekülasyon yapıyorsunuz. Hisse senedi alıyorsunuzdur, aslında spekülasyon yapıyorsunuz. Araba fiyatlarının artacağını düşünüyorsunuz, araba alıyorsunuzdur, pozisyon alıyorsunuzdur.
Aslında spekülasyon yapıyorsunuz arkadaşlar. Manipülasyonsa yalan haberlerle ya da insider trading dediğimiz içeriden bilgi alma yöntemiyle, yani rakiplerin önüne geçerek ya da rakipleri kandırma yöntemiyle pozisyon alıp sonrasında da diğer insanları, özellikle de bakın tanım çok belirgin, özellikle küçük yatırımcıları zarara uğratmaktır manipülasyon. Onun için suçtur arkadaşlar. İkisinde de bir pozisyon alma vardır. Birisinde hiçbir haber yaymazsınız. Sadece kendi beklentileriniz doğrultusunda bir pozisyon alırsınız herhangi bir yatırım aracında. Diğerinde ise pozisyon alırsınız, insanları yanıltmaya başlarsınız. Onun için ben ne diyorum size? Eğer ki böyle kitlelere hitap ediyorsa birileri, şunu al bunu al diyorsa size büyük ihtimalle manipüle ediyor olabilir. Yani adam kendisi pozisyon almıştır. Size de diyordur ki hadi siz de alın da bunun fiyatı yükselsin de ben de bu işten para kazanayım diyor olabilir. Dikkatli olun. Bir adamın manipülasyon yapıp yapmadığına iyi bakmak lazım, iyi görmek lazım. Buradaki hikayemiz şu. Fed'in yöneticisi aslında diyor ki kardeşim biz verilere bakmaya devam edeceğiz. Eğer ki enflasyon düşüş eğilimini sürdürürse tamam biz o zaman faizleri indirebiliriz. Ama aslında bizim şu anda faizleri indirmek gibi bir niyetimiz yok diyor. Bunu piyasalar tam tersinden algılıyor. Bitmiyor. Fed Yönetim Kurulu üyesi Bowman yine aslında güvercinlerden birisi olmasına rağmen son dönemde şahinleşti. Hala bir faiz artışı daha bekliyorum diyor. İkisi de aslında bir faiz artışı olabileceğini işaret ediyor. Ama piyasalar diyor ki yo faiz indirimi geliyor. Tamam bu işin sonuna gelindi. Bunun üzerine Avustralya, İngiltere ve Tayland Merkez Bankası başkanları ve yetkililerinden açıklama geliyor. Diyorlar ki faiz oranlarının zirvede olduğuna dair küresel beklentilere rağmen para politikası görünümünde belirsizlik devam ediyor. Yani diyor ki adamlar, arkadaşlar siz her şeyi güllük gülistanlık diye görüyorsunuz ama bu algı yoğunlaşmaya başladıkça konuta olan talep, aracı olan talep, ürünlere olan talep artacak. Dolayısıyla işçi maliyetleri de artacak. Dolayısıyla tekrar bir enflasyonist ortam oluşabilir ve bu da bizim faizleri indirmemiz yerine arttırmamızı beraberinde getirebilir. Aman ha dikkatli olun diye uyarıda bulunuyorlar. Bu kadar açık söyleyemiyorlar haklı olarak. Bu kadar açık söyleyenler biz yorumcular oluyoruz. Öbür taraftan bakıyorsunuz sahiden bu algının oluşmasıyla Amerika'da konut fiyatları Eylül'de bir kez daha yükseliyor. Yine Amerika'da tüketici güveni de Kasım'da yükseliş eğilimi gösteriyor. Yani bu iki veri bize şunu gösteriyor. Aynen biraz önce söylediğimiz gibi tüketiciler ufak ufak harcama eğilimine geçiyor. Yatırımcı olanlar da ufak ufak pozisyon almaya başlıyorlar arkadaşlar. Bu da fiyatların yukarıya gitmesini beraberinde getiriyor. Fiyatlar yukarıya gidince Ne oluyordu arkadaşlar? Enflasyon mu düşüyordu? Hani böyle bir şey mi var? Tersine mi işliyor acaba? Fiyatlar yükselince enflasyon mu düşüyor? Evet, evet. Fiyatlar artınca enflasyon düşüyor. En iyi örneği de Türkiye'dir bunun zaten biliyorsunuz. Fiyatlar artıyor ama enflasyon düşüyor arkadaşlar. Lagarde'lar faizler konusunda çok adım attık. Şimdi gözlemleme zamanı diyor. Bunu da indirim olarak algıladılar arkadaşlar. Yani indirim sinyali olarak algıladılar. Oysa Lagarde diyor ki gözlemleyeceğiz, bakacağız. Veriler istediğimiz gibi gelirse ne ala, gelmezse yükseltmeye devam edeceğiz. Türk İş gıda fiyatları Kasım'da aylık %2.49, yıllık %80.12 arttı diye açıklama yapmış. Bu Türk İş var ya çok ayıp ediyor son zamanlarda. Aşırı ayıp ediyor. Çünkü yani bu terbiyesizlik şimdi. Türkiye'de enflasyon %60 kardeşim. Hadsizler. %80 gıda enflasyonu mu olurmuş? Bak düşüyor, %33 olacak enflasyon. %80 gıda enflasyonu nereden çıktı? Bak aynı Türk İş. Türkiye'de yoksulluk sınırı 45.686 lira oldu. Türkiye'de açlık sınırı 14.025 lira oldu. Maaşa zam, asgari ücret falan 15.000 lira olacaktı. Biz hani en yüksek şey yapacaktık ya. Türkiye'nin en iyi veri kurumu her zaman TÜİK'tir abi. Niye? Çünkü her şey düşük orada bak. TÜİK'e bak, TÜİK verilerine bak. A Haber'i izle, Cumhurbaşkanı'nı dinle. Hayat süper abi.